Merhaba arkadaşlar, beraber anne kurabiyesi yapalım. iki yumurtamız, bir bardak su bardağı yoğurdumuz. Şimdi çırpalım. İyice çırpalım. Şimdi yağımızı ekleyelim. Bir su bardağı yağımız, sıvı yağımız. Bir buçuk su bardağı toz şekerimiz. Hepsini çırpalım arkadaşlar. Evet, güzelce ne çırptık. Şekerimizi erittik arkadaşlar. Sıra geldi unumuza. Unum şu anda dört su bardağı. Fakat ben yavaş yavaş koyuyorum. Çünkü undan una fark ediyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kabartma tozumuz bir tane. Yavaş yavaş çırpalım. Unumuzu ilave edelim yavaş yavaş. Evet. Şimdi bir yoğuralım arkadaşlar, bakalım. Durum nasıl? Son bir bardak gibi kaldı ama göreceğiz. Bakalım nasıl? Evet. Unumuzu alacak. Tam dört su bardağı un aldı arkadaşlar. Tabii undan una fark ediyor. Sizler üç buçuk, dört, dört buçuk o sizin durumunuza göre arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Fakat bunun bir püf noktası arkadaşlar, hamur ele yapışmalı. Yani öyle tamamen katı olmalı, olmamalı. Çünkü eğer çok katı yaparsanız çok sert bir kurabiye olur. Bir de çok yoğurun arkadaşlar. Hamurumuzu çok yoğurun. Şimdi şekil verelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi ilk önce yumurta akımıza, sonra da şekerimize banıyoruz. Gördüğünüz hazır pişmeye. Fırınımız yüz seksen derece olsun. Sıcak fırına koyalım.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Sunuma hazır. Gördüğünüz gibi anne kurabiyelerimiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz sunuma hazır. Yapanların eline sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. YouTube kanalıma uğramayı unutmayın. Hoşça kalın.